Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Coldwell Banker Antalya'da çok yakında, çok kısa sürede ofisimiz açılıyor. Konyaaltı'nda en yeni ofisimiz Coldwell Banker Terra.
Terra.
Aramıza hoş geldiniz. En yeni brokerlarımız. Öncelikle sizle başlamak istiyorum. Biraz kendinizden ve hikayenizden bahseder misiniz? Sizi tanımak istiyoruz.
Ben Orhan Demir. Yaklaşık 6-7 senedir emlak sektörü içindeyiz.
Hı hı. Tecrübelisiniz bu sektörde, gayet iyi.
Evet, hem emlak danışmanı olarak görev yaptım geçmişte ve daha sonrasında yönetici pozisyonuna geldim.
Hı hı.
Sonrasında da projelere neden ilerlemiyoruz diye düşünüp proje satışına da girip orada da bölge satış müdürlüğüne kadar yükselip yaklaşık 5 senede orada bulunduk.
Yaklaştır abi.
Şimdi kendi alanımızı daha da genişleterek profesyonel bir şekilde hizmet vermeye ve Coldwell ailesiyle beraber Antalya'da ses getirmek için bir adım atmaya karar verdik.
Hı hı. Hı hı. Harika.
Bu kararımızın arkasında ve gelecekte de sizlerle sürekli görüşecek konumdayız diye.
Süper. Çok da iyi bir lokasyonda, çok da böyle büyük, gayet güçlü bir ofis geliyor.
Evet.
1000 metrekare Antalya'nın belki de en büyük ofislerinden bir tanesi olacak.
Doğru.
Coldwell Banker'ın da en büyük ofislerinden bir tanesi olacak. Nedir hedefimiz? Nasıl bir danışman kadrosu kuracağız? Gayrimenkul tipi olarak işte siz proje satışta tecrübelisiniz.
Hı hı.
Bir proje satış ekibi mi olacak? Ticari gayrimenkul mü çalışacağız? Nedir oradaki hedefimiz?
Şimdi projelerden ticariyi ayıramıyoruz zaten.
Hı hı.
Hepsi iç içe. Tabii ki hem ticari kanatta hem de gayrimenkul olarak, yani daire olarak portföylerimiz konut tarafında da ağırlıklı devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Konut tarafında da devam edeceksiniz.
Fakat bizim amacımız aslında satışın dinamiklerini herkese benimseyecekleri şekilde anlatmak, öğretmek.
Biraz daha yaklaştıralım.
Öğretinin dışında da öğrenilmiş olanları daha düzenli hale getirip sürekliliğini sağlayarak bir aile ortamından çok aile olduğunu bilip bunun bir iş ve iş akışının içerisinde ilerlediğini anlayan kişilerle beraber uzun yıllar, gerekirse 1, 2, 3, 4, 5 şube ile ilerlemek, hedefi büyütmek, bu işin inşaat kanadında da yer almak istiyoruz.
Hı hı. Harika. Hı hı.
Amacımız bu.
Harika. Harika. Gürhan Bey, sizi de tanımak istiyoruz.
Tabii ki.
Gürhan Yıldırım, ben 12-13 yıl bankacılık geçmişim var.
Oo, süper.
Evet, bankacılık geçmişinden sonra yine kurumsal hayata devam ettik ama gayrimenkul yönünde uzmanlaşmaya başladık.
Ne kadar sektör, ne kadar oldu gayrimenkul tarafı?
Ortalama 5 yıl kadar oldu. Yine 4-5 yıldır sektördeyiz.
Gayet iyi.
Burada kendimizi geliştirdikten sonra, bir şeyler öğrendikten sonra da Coldwell Banker gibi büyük bir ailenin içine dahil olmak istedik.
Hı hı.
Kurumsal hayattan geldiğimiz için biz kurumsalı seviyoruz. Kurumsal ilerlemeyi seviyoruz.
Danışmanlık yapıyordunuz değil mi?
Danışmanlık yaptık.
Peki.
Daha sonra da kendimiz yine Orhan Bey'le beraber yine proje, biz tabii inşaat ve proje satışları, lüks konut, ağırlığımız bu yönde.
Proje satışları. Peki yıllarca danışmanlık yaptınız, proje satışında çalıştınız, orada müthiş bir tecrübeniz var.
Evet.
Bir ofis kurmak, bu yatırımı yapma kararı vermek ve bunu bir markayla, kurumsal bir markayla yapma kararı nasıl oluştu?
Ya, kurumsal markayla yapma kararı aslında şöyle doğdu. Biz aslında bir arayışta değildik ama hep bu kafamızda vardı.
Evet.
Nasıl yapalım, nasıl ilerleyelim, nasıl büyütelim? Tabii bunu şimdi kurumsal bir firma, tabii büyütme hedefi ve kurumsal bir çatının altında olduğunuzda bazı şeyler daha da kolaylaşıyor.
İşinizi büyütme hedefi aslında burada ana. Hı hı.
Büyük bir network ağı. Bu iş zaten network. Coldwell Banker'ın gücü,
Hı hı.
Sayın Gökhan Bey'in tavsiyeleri, tecrübesi, tabii Master Türk grubu, aynen bunlardan da faydalanmak ve ulaşacağınız hedefe sizi bir tık daha hızlı ilerletebiliyor.
Tecrübesi. Master Türk grubunun network'ü. Peki. 4 gündür broker eğitimindesiniz, buradasınız.
Evet, buradayım.
Siz tecrübeli, gayrimenkul sektöründe tecrübelisiniz. Bir ofis yönetmeyi, danışman bulmayı, bir işletme modelini o ofiste uygulamayı öğrendiniz.
Evet.
Nasıl geçti, ne değişti şu anda bu eğitimden sonra sizde?
Ya tabii geldiğimizde bizim ne kadar tecrübemiz de olsa profesyonel eğitimler her zaman insana farklı şeyler katar.
Evet. Evet.
Ben geçmişteki finans ve banka hayatımda da uzun yıllar yöneticilik yaptık ama biz de hep eğitimlerle kendimize bir şeyler katıp alt kadromuza da hep bunları verdik.
Hı hı.
Bu önemli. Burada da ne yaptık?
Hı hı.
Kendi eksik yönlerimizi, nerede hata yapıyoruz ya da nelere dikkat etmemiz gerekir?
Süper.
Eksiklerimiz neler? Bunları sağ olsun.
Farkına vardık.
Evet, Elvin Hanım, <laughs> biz de, evet Elvin hocamız bize bunları detaylı bir şekilde anlattı.
Bundan sonra Elvin hocamız, evet.
Gayet mutluyuz. İnşallah da biz de bunların üstüne koyarak ilerleyeceğiz.
Harika. Mavi'ye hoş geldiniz. Coldwell Banker'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Nice yıllar, nice yollar. Birlikte güzel başarılar imza atarız.
Birlikte.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Tebrik ederim.